Zorlu mücadeleden 5-4 galip ayrılan maçın gidip gidip geldiği ama kazanan tam 35 takımının olduğu takım kaptanı Can ve sevgili kuzeni mi hocam?
Kardeş, abi.
Kardeş abisiniz. Namık'la birlikteyiz. Kaptan Can, zorlu mücadele. Onlar çok kaçırdılar. Sizler de çok kaçırdınız. Neler düşünüyorsunuz?
Gin Tonic'te bekleneni veremedik. Ama bu sefer tam 35'te bekleneni verdik.
Gintonic'te ayrı tam 35 takımını kurdunuz.
Geçen hafta zaten son bir farkla kaçırdık.
Son dakika.
Son dakika yağmur ve sahanın zeminiyle bu hafta hani bir tesadüf olmadığını gösterdik.
Jack Tuktar takımına
Bundan sonraki haftalar gelecek.
bundan sonraki haftalar başarı serisi gelecek dediniz.
Başarı.
Namık hocam hem defansta hem orta sahada hem de gol yollarında muhteşem performans.
Vallahi 3 tane gol attım. 3 tane gol attım. Önce şöyle söyleyeyim. Bizi burayla tanıştıran Gökhan kardeşime çok teşekkür ederim.
Gökhan Akkaya, Gintonik takım kaptanı.
Evet, Gökhan Akkaya'ya çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten çok tatlı bir lig geçiyor. Ben ona telefonda söylemiştim. Sıra onlara geldi. Onlara da daha farklı yeneceğiz.
Onları daha farklı yeneceğiz. Buradan bir davet ettiniz.
Gökhan'a selam.
Selam söylüyorsunuz. Bizler de size teşekkür ediyoruz centilmen mücadele için.
Sağ olasın.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.